Ogre at Gaming'e hoş geldiniz. Bendeniz Rolaf ve bugün sizlere Remnant from the Ashes'dan bahsedeceğim. Bu oyun şu anda Epic Games'de ücretsiz. Eğer kaçırmak istemiyorsan hemen al derim. Konuya başlamadan önce size bir şey söylemek istiyorum. İlk olarak Twitch yayınlarına düzenli olarak başladım. Her akşam Ogre at Gaming Twitch kanalında yayın yapıyorum. İstediğin oyun, anime ve tasarım hakkında her türlü soruyu sorabilirsin. Aynı zamanda Discord kanalını açtık ve kanalımız güzel bir şekilde büyüyor. Sen de yeni kurulan bu klanın parçası olmak istiyorsan Discord'a katılabilirsin. Twitch ve Discord linkini açıklamada bulabilirsin. Konumuza dönelim isterseniz. Remnant from the Ashes birçok oyundan özelliklere sahip. Bundan dolayı anlatması hem kolay hem de zor bir oyun. Dark Souls, Division, Diablo üç ve Monster Hunter World'un bebeği olsaydı bu oyun olurdu diyebiliriz. Ancak bunları söyleyip geçersek de Remnant'ı Remnant yapan şeyleri atlamış oluruz. Remnant from the Ashes bir sürü oyundan aldığı özellikleri öyle bir karıştırıyor ve güzelleştiriyor ki başlı başına ayrı bir yapıt ve ayrı bir oyun haline geliyor. Ne şekilde bir silah sistemi iyi hissettirir? Her seferinde değişen seviyeleri nasıl ayarlarız? Nasıl her bölümü her seferinde farklılaştırıp insanları sıkmayız? Yaratık dağılımını her seferinde farklılaştırıp nasıl farklı bir savaş ortaya çıkarırız? Nasıl bir zorluk sistemi getirmeliyiz ve insanlar bu zorlukları ne şekilde aşmaya çalışmalı? Gibi bir sürü soruyu mükemmel bir şekilde cevaplamış Gunfire Games. Remnant from the Ashes denince oynayanların size ilk söyleyeceği şey Dark Souls ancak silahlıdır. Bu tanım tam olarak doğru değil. Evet, oyun tarzı benziyor. Estus Flask gibi canınızı yenileceğiniz Ejder Kalbi denilen bir item var. Ve shrine'lar var, bölümleri resetleyip başka yerlere teleportlanabildiğiniz. Ancak savaşlar ve düşmanlar çok daha farklı. İlk olarak insanların dediği gibi elinizde silahlar var ve düşmanlarınız bunun üzerine yaratılmış. Eğer Dark Souls'daki düşmanları alıp bu oyunun içine koysanız inanın çok rahat bir şekilde silahlarınızla tüm düşmanları alt edebilirsiniz. Yakın dövüş üzerine kurulu bir oyuna silah yerleştirip mesafeyi uzaklaştırdığınız zaman zorluğu korumak için düşmanların da daha güçlü ve daha akıllı olması gerekir. Bu sebeple Gunfire Games düşmanları üzerinizde baskı kurmak için birbiriyle kombine şekilde çalışmaya itiyor. Bazı bölümlerde büyük bir düşman üzerinize yürüyüp dikkat dağıtırken küçük düşmanlar cover arkasından sizi dürtüyor. Bazı bölümlerde düşman yağıyor üzerinize ve sizi devamlı yer değiştirmeye zorluyor.
Bu şekilde bir düşman yoğunluğu olduğu zaman tabii ki düşman saldırılarının da farklı olması gerek. Bu oyunu Dark Souls ve Sekiro gibi oyunlardan ayıran bir özellik de Dark Souls tarzı oyunlar canavar saldırılarını yanıltıcı yaparak oyuncunun şaşırmasını ve ölerek öğrenmesini isterken Remnant'taki canavarların saldırıları daha direkt. Oyun sizin saldırıları gördükten sonra hızlı alışmanızı, yeni gördüğünüz bir yaratığı bile nasıl alt edebileceğinizi hızlı öğrenerek kendinizi güçlü hissetmenizi sağlıyor. Aynı zamanda oyun saldırıları çok güzel sesler ile size belirtiyor. Hangi canavarın hangi saldırıyı yapacağını sadece sesten bile anlayabilirsiniz. Buna ek olarak canavarların ayak sesleri bilerek arttırılmış ki daha taktiksel bir yaklaşım izleyebilin. Canavarların tam olarak nerede olduğunu sadece sesleri dinleyerek bulabilirsin. Oyun bir Sekiro zorluğunda değil, evet. Ve olmayı da planlamıyor. Peki bu bir problem mi? Hayır. Aksine oynadığın zorluk seviyesini seçebilmek insanlara rahatlık veriyor. Sekiro'da bir saldırıyı karşılayabilmek için çok küçük bir aralığın olsa da bu oyunda iframes daha fazla ve oyuncuya yeni saldırılara bile tepki verebilme olanağını sunarak oyuncunun kendini daha iyi hissetmesini sağlıyor. Bu oyun üç kişiye kadar beraber oynanabiliyor. Söylemem gereken başkalarıyla ve yalnız oynamak arasında dağlar kadar fark var. Yalnız oynadığınız zaman daha taktiksel gidip düşmanlarınızı yavaş yavaş öldürmeniz gerekirken başkalarıyla beraber oynadığınızda tank, support, D P S gibi roller ayarlayabilir, Left four Dead gibi canavarlar ordusuna karşı guns blazing savaşabilirsiniz. Boss savaşlarında tek olduğunuz zaman boss'un odağı sadece sizde olduğundan saldırılardan kaçarak savaşmanız gerekirken grup ile girdiğinizde görev dağılımı yaparak Monster Hunter World'deki gibi dev bir canavarı beraber avlayabilirsiniz. Monster Hunter World demişken bu oyunun Monster Hunter World'e benzeyen çok yönü var. Boss savaşları açısından parti ile girebildiğiniz gibi bosslardan item düşürüp kendiniz için özel silahlar craftlayabiliyorsunuz. Macera modunu seçip istediğiniz boss'u farmlayabiliyorsunuz. İsterseniz buradan silahlara geçelim. Silahların hepsi atış hissiyatı bakımından çok iyi. Yakın dövüş silahlarınızla vurduğunuzu hissediyorsunuz ve bayağı güzel hissettiriyor. Buna ek olarak yeni silahları bosslardan düşürdüğünüz itemlerle yapıyorsunuz. Bir Borderlands gibi milyonlarca silah beklemeyin çünkü silah departmanında o kadar silah yok. Bu az silahları nasıl telafi ediyor derseniz orijinal silahlar üreterek. Mesela bazı silahlar düşmanınızı kısa bir süreliğine başka bir evrene yollayabiliyor.
Düşüncesi bile hoş değil mi? Ayrıca mod sistemi dediğimiz bir şey var ve silahlara ekstra bir özellik ekleyebiliyorsunuz. Belirli bir süre mermilerinizi yakmak ya da düşmanları kendine çekebilen bir yem atabilmek gibi. Biraz önce grup oyununda rol seçebilmenizden bahsettim. Oyunun başında size üç seçenek sunuyor. Bunları uzak mesafe D P S, orta mesafe support ve yakın mesafe tank gibi düşünebilirsiniz. Ancak karakteriniz bu seçenekle sınırlı kalmıyor. Yani istediğiniz zaman başka bir role geçebilirsiniz. Silahlarınız ve seçtiğiniz zırh sizin özelliklerinizi belirliyor. Buna ek olarak trait'ler var. Trait ne derseniz can artışı, stamina artışı, yakın dövüş hasarı artışı gibi pasif özellikler diyebilirim. Her rolün bir başlangıç trait'i var. Evet, ancak tüm trait'leri daha sonradan açabiliyorsunuz. Yani çekinmeden istediğiniz rolü burada seçebilirsiniz. Seviyeler Dark Souls gibi sabit değil. Randomly generated. Yani her girdiğiniz bölümde farklı yerlerde duran farklı canavarlar, farklı mekanlar göreceksiniz. Bu yönüyle oyun Diablo üçe çok benziyor. Aynı şey hikaye görevleriniz için de geçerli. Dark Souls serisinin aksine bu oyun sadece bir kere oynanmak için yapılmamış. Hikayeyi tekrar yaptığınızda farklı bosslar, farklı görevler ile karşılaşacaksınız. Yani bu oyunun sunduğu tüm her şeyi tek seferde oynayıp bitiremezsiniz. Remnant from the Ashes gerçekten kendi kişiliğini birden fazla oyunu birleştirerek bulmuş bir oyun. Yani bir düşünceyi kopyalayıp geliştirmenin aslında kötü bir şey değil, tam tersine bizi gelişime iten şey olduğunun göstergesi. Tarih boyunca bilim adamları kendilerinden önce gelen insanların çalışmalarını alıp geliştirmiş ki biz şu anda olduğumuz yere gelmişiz. Ve şu anda şu videoyu izlediğin anda bile dünyadaki birçok insan var olan şeylere bir şeyler katıyor. Umarım bu video ile ben de size bir şeyler katabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Rolaf out.